Kur'ân'dan Damlalar, Üç Aylar, Haram Ayların Tarihsel İncelenmesi. Üç aylar, kutsal aylar nedir? Allah'ın diğer ayları kutsal değil midir? Neden üç aylara kutsal aylar denmiştir? Bunu düzenleyen kimse neyi amaçlamış olabilir? Tarihte üç aylar ilk ne zaman karşımıza çıkıyor? Üç ayların kutsal olarak düzenlenmesinin altında nasıl bir maksat yatıyor? Üç ayları, yani haram ayları, yani kutsal ayları nasıl değerlendirmeliyiz? Üç ayların altında nasıl bir mesaj yatıyor? Haram aylar, kutsal aylar denilen üç aylarda savaş yasak olduğu için bu aylara kutsal aylar ya da haram aylar denilmiştir. Kur'an'da öldürmeyin, zulüm etmeyin. Bir kişiyi öldüren tüm insanları öldürmüş gibidir ayeti olduğu halde bu haram aylar çıkınca müşrikleri nerede görünce öldürün ne demektir? Bu aylarda hem savaşmak, öldürmek, zulüm etmek yasak edilip hem de bu aylar çıktıktan sonra öldürmenin serbest bırakılması nasıl olabilir? Tövbe Suresi beş. Diyanet İşleri. Haram aylar çıkınca bu Allah'a ortak koşanları artık bulunduğunuz yerde öldürün. Tevhid-i Kur'an meali. Böylece ortaya çıkan o kutsal olan hakikatleri anlayıp, cehalet halinden sıyrılıp çıktığınız zaman artık ortak koşma hallerinizi yok edin. Maide Suresi doksan yedi. Diyanet İşleri. Allah Kabe'yi, o saygıdeğer evi, haram ayı, hac kurbanını ve bu kurbanlara takılı gerdanlıkları, insanların din ve dünyaları için ayakta kalma ve canlanma sebebi kıldı. Bunlar göklerde ve yerde ne varsa hepsini Allah'ın bildiğini ve Allah'ın zaten her şeyi hakkıyla bilmekte olduğunu bilmeniz içindir.
Tevhid-i Kur'an Meali. Allah, insanların tüm varlığı tutanı bilmeleri için kutsal olan o vücutlarına yönelmeyi gerekli kıldı. İşte bu sizin hakikatleri bilmeniz içindir. Kutsal olan o iç aleminize dönün ve size armağan olarak verilen vücudunuzu sahibine teslim edin ve hep ona teslimiyet içinde olun. Göklerde ne varsa ve yerde ne varsa ilmiyle var eden Allah'tır. Ve bütün her şeydeki ilmin sahibi Allah'tır. Zilkade, Zilhicce, Muharrem, Recep aylarında savaş yapmak, öldürmek, zulüm yap- yapmak yasak edilmiştir. Mekkeli müşriklerde ve daha öncesinde de bu üç ayları görüyoruz. Tarihsel olarak araştırdığımızda Hazreti İbrahim'e kadar gittiğine rastlıyoruz. Savaşın, kavganın, saldırmanın, öldürmenin yasak edildiği bu aylara üç aylar haram aylar, kutsal aylar, yasak aylar denilmiştir. Bu aylar kameri aylardandır. Bu ayları tarihte ilk başlatanın Hazreti İbrahim olması kuvvetle muhtemeldir. Tarihsel olarak incelediğimizde bu ayları düzenleyenin Hazreti İbrahim olduğuna rastlıyoruz. Hazreti İbrahim, insanların her gün savaştığı, her gün birbirini öldürdüğü bir dönemde kutsal aylar diyerek insanların dört ay birbirini öldürmesini, savaş yapmasını engellemiş olabilir mi? Hazreti İbrahim'in bu ayları kutsal ilan ederek savaş yapmanın, öldürmenin, zulüm etmenin haram olduğunu ilan etmesiyle bu aylar oluşturulmuş olabilir mi? Buradaki maksat barış ve huzurun oluşturulması gayretidir ve bu gayretin on iki aya yayılmasıdır. Hazreti İbrahim'den sonra ortaya çıkan kutsal denilen bu aylarda kimse kimseye saldırmaz, hiçbir varlığa bilerek zarar verilmezdi. Hatta kişi babasının katilini görse bile bu aylar kutsal deyip ona saldırmazdı. İncelediğimizde görüyoruz ki Hazreti İbrahim'in ana maksadı barış ve huzuru, yani İslam'ı oluşturma gayesidir.
Hazreti İbrahim'in evi ve okulu olan Kabe ve çevresinde Hazreti İbrahim o kutsal aylarda insanlara kendini okumayı, yani kendini bilmeyi öğretiyordu. Kabe okulunda Hazreti İbrahim varoluşu ve var edeni düşünmenin bilgilerini sunuyordu. Varlığın işleyişini, varlığın birbiriyle bağını insanlara öğretiyordu. Varlığın birbiriyle kardeş olduğunu anlatmaya çalışıyordu. Allah hakikatini insanlara sunuyordu. Ve sonuçta İslam, yani barış ve huzuru gönüllere yerleştirmeye çalışıyordu. İşte Hazreti İbrahim savaşmayı, öldürmeyi, zulüm etmeyi durdurmaya çalışıyor, insanların barış ve huzur içinde yaşamasının temellerini oluşturmaya çalışıyordu. Üç aylar, haram aylar dediğimiz oluşumu iyi okumaya çalışmalıyız. Asıl maksadı anlamadığınız müddetçe üç aylar içi boş bir adetten başka bir şey haline gelmez. Hazreti İbrahim gece gündüz gönüllere İslam'ı, yani barış ve huzuru yerleştirmeye çalışmıştır. Bunu üç aydan on iki aya yaymaya çalışmıştır. Gönüller İslam olursa kimse kimseye kıl kadar zarar veremez. İşte anlıyoruz ki üç aylar Hazreti İbrahim'in insanların birbirine zulüm etmesini sona erdirme gayretidir. İnşallah bunu gönüllerimiz hisseder. İnşallah bunu üç aydan on iki aya, on iki aydan bir ömre yayarız.